Onu yapsın, onun tadına, zevkine varsın. Hani kötü bir şey değilse, çocuk mesela suyla oynuyor şu an. Hiç sesimi çıkarmam. Ondan oyun zevkini alır. Ondan sonra ben yapmam gerekeni yaparım. Toprakla mı oynuyor? Çamurla oynar. Çamurla ellerini boya yapar. Ellerine, <laughs> yüzüne yapar. Şu tencerelerin karası var ya. Dün elini şöyle yaptı, gösterdi bana. <laughs> Elinin için farklı olduğunu. Yani çocuk bunu doya doya yaşadıktan sonra, mutlu olduktan sonra ileride de o çocuğun hani bir sağlık, psikoloji, bunalım sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Evet, ayakkabı giymeden yürümeyi seviyor. Ne bileyim, olduğumuz yerde de o kadar çok şey değil. Hani dışarıdan bakınca aa nasıl basıyor denilebilir ama o alıştı. Ayakkabı giydirmek için uğraştım ama çok da düşünmedim. Toprakla zaten temas etti miydi o daha huzurlu, daha mutlu.
Nasıl güzel bir bakış açınız var hayata. Nasıl güzel bir böyle dolusunuz.
Biraz da bakış açım sonradan değişti. Hani
Neden değiştiren neydi acaba?
değiştiren gerçekten hani dediğim o dönüm noktası. Eşimi kaybetmem. Yani
Neden kaybettiniz eşinizi? Çok özel değilse.
trafik kazasında kaybettim. Hani her zaman her gün insanın yani inanın hiç farkında değildir ya da ne bileyim unutmuştur, zaman geçmiş gibi düşünürdür karşıdaki insan ama öyle değil. Her gün insan yaşıyor bunu. Her gün yokluğunu yaşıyor ama bir de şu var, Allah'ın verdiği bir ömür bu. Mecbur yaşanacak. Yani Allah öyle yazmasaydı eşim o gün vefat etmezdi. Ben bugün bunu yaşamazdım Allah yazmasaydı. Ama bu şekilde hani bunu düşündüm ki benim Berra'ya kısıtlasam ya da aman çocuk battı şey yaptı diye düşünsem çocuk mutluluğunu tam yaşamayacak. Ondan tam şeyini almayacak. Hani bir şekilde insan artık olana olmayana takılıp da olanları da kaybetmek istemedim. Hani bu şekilde insan bundan sonra böyle düşünüyor artık.
Çok güçlüsün. Çok güçlüsün. Annesin değil mi? Anneler güçlüdür.
Mecburen tek bir de yani güçlülüğüm gerçekten ben Berra olmasaydı bırakırdım her şeyi. Hani belki bir mağarada yaşamazdım ama mağarada yaşayan bir insan kadar bırakırdım her şeyi Berra olmasa. Ama Berra'nın yüzüne baktım bir de hepsi tamam diyorum.